Bu sebeple şunu açıkça söylememiz gerekiyor. Yani Türk milliyetçiliği bugün çeşitli kliklerin, çeşitli fraksiyonların ve çeşitli bürokratların kontrolü altında. Biz kontrollü milliyetçiliği reddediyoruz. Bunu en başından söylüyoruz. Biz hiyerarşiye sahip bir milliyetçiliği değil veyahut devleti korumayı kendisine vazife edinmiş bir milliyetçiliği de değil. Biz devlet kontrolünde veyahut biz iktidar kontrolünde veyahut biz devletin çeşitli kanalları kontrolünde olan bir milliyetçiliği kabul etmiyoruz. Çünkü devletin gölgesine, devletin nimetlerine sığınarak milliyetçilik yapılmaz. Bunu asla kabul etmedik ve sonuna kadar reddediyoruz. Sonuna kadar da karşısında duracağız bunun. Ya bugün siz Türk milliyetçiliğine kefen biçemeyeceğiniz gibi Türk milliyetçiliğine hudut da biçemezsiniz. Türk milliyetçileri yapıya göre başına buyruk insanlardır. Türk milliyetçiliği sert bir hiyerarşi ve disipline sahip olsa bile baş kaldıran bir davadır. Çünkü biz Türk milliyetçiliğini Necdet Sevinç'ten öğrendik. Necdet Sevinç der ki milliyetçi otorite bütün otoritelere karşıdır. Necdet Sevinç ülkücü hareketin bir ideoloğudur aynı zamanda. Biz bunu benimsedik ve bu yolda devam edeceğiz.